Selam canlar. Umarım herkes sağlık ve afiyet içindedir. Efendim, kakademisyenin avlak alanları olan yayın evlerinden söz ediyorduk. Kakademisyenlerle benzer özellik gösteren ve bazen onları kol kola görebileceğiniz entel ve dantellerin tutumlarından da söz etmiştik. Ancak araya sahte diploma hadisesiyle birlikte bizim de başımızdan sahte bir profesör vakası geçmişti, o girdi. Fakat malumunuz insan hafızası çağrışımlarla çalışıyor. Yayın evinde bir önce anlattığım, okuduğum kitaplar videosunda anlattığım hadiseden önce yaşanan bir hadise daha geldi aklıma. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Konu şu efendim. Biz Özgür Yayınları'nda Halit Ziya Uşaklıgil'in edebi eserlerini yeniden yayınlama projesindeydik. Ve bu projenin editörü bendim. Dolayısıyla bu projeyle ilgili her şey bana geliyordu. Bir gün kitap fuarı günleri Beylikdüzü'nde Özgür standlarına bir bey gelir. Zannediyorum Bosna'dan geliyor kendisi ama elinde Sırpça olduğunu tahmin ettiğimiz birkaç fotokopi var. Bu fotokopilerinin bir kitap kapağı, bir ön söz ve bir giriş bölümünün ilk sayfası. Bu kitabın adı Saliha Hanım. Bir konak yangını ile başlıyor. İkinci meşrutiyet meselelerini anlatıyor. Fakat en önemlisi Latin alfabesi yazılan ön sözde, Halit Ziya Uşaklıgil'in olduğu söyleniyor. Tabii Halit Bey ilkin bana bundan bahsettiğinde çok temkinli olmak gerektiğini, hemen atılmamak gerektiğini ortaya, yani bu onun da olabilir, olmayabilir, temkinli davranmak gerektiğini söylemiştim. Fakat tabii ki yayın evinde Özgür Edebiyat Dergisi çıktığı için sürekli bir irtibat var. Yani sadece Metin Celal değil, onun yakın arkadaşı Atilla Birkiye de geliyor. Atilla Birkiye'nin de birçok kitabı Özgür Yayınları'ndan çıkmıştır. Bir gün orada birlikte pişti olduğumuzda benim bu rahatlığımı veya temkinli davranışımı rahatlık olarak yorumlayarak, ya dedi hiç heyecanlanmıyorsunuz işte bak dedi Erol Bey dedi uçak biletini alıyor, konaklama masrafını karşılıyor, insan bir gider görür falan.
Şimdi bu işler her şeyden önce ben bir devlet memuruyum. O yıllarda şehir dışına çıkmak bile izne tabiydi. Yani yakın zamanda kalktı. Kaldı ki yurt dışına çıkacaksınız. Bunun mutlaka ta rektörlüğe uzanan bir silsile-i meratip, yani amirler silsilesinden izin almayı gerektiren bir durum. Ayrıca derslerim var. Bunların işte bir hafta mı sürecek, 10 gün mü sürecek? Bu süre zarfında bir gerekçem olması lazım. Ciddi bir gerekçem. Ya öyle çıkmazsa ne olacak? Kendilerine birkaç tane örnek verdim. Dedim ki bakın bu işlerde acele edilmez. Çünkü yakın zamanda Murat Bardakçı bir tarih profesörüyle çok fena dalga geçti. Yani Osmanlı'nın kuruluş tarihini buldum. 14 Temmuz diye ortaya çıkan bu hoca, isim de vereyim, Ahmet Akgündüz, Profesör Ahmet Akgündüz, Kurtuluşu kuruluş okumuş. Ve o günkü gazetelerde falan. Ayrıca yani tarihle ilgilenenler, tarih sevenler, tarihteki bu tarz yanlışlar veya yanlış okumalarla ilgilenenler, Tarih Lenk adlı kitabın yukarıda kapağını veriyorum. İçinde de aynı ismin başka hatalarını da görebilirler. Yani benim tanıdığım birisi değil ama o Murat Bardakçı'nın Sarakaya almasından sonra uzun süre yurt dışında, Rotterdam'da İslam Üniversitesi'nde rektör yardımcılığı görevini sürdürdü. Zannediyorum Osmanlı Araştırmaları Vakfı'yla da bir alakası var ama ben bilmiyorum yani. Konumuz bu değil ama bu konularda acele etmemek gerektiğini, bu tarz hatalar yapılabileceğini verdiğim birinci örnek buydu. İkinci örnek ise benim doktora tezim zamanında yaşadığımız bir hadiseydi. Mehmet Rauf'un malumunuz bir Zambağın Hikayesi adlı pornografik bir romanı var. Tamamen para kazanmak amacıyla yazdığı, hiçbir edebi kıymeti olmayan, amiyane tabirle kahvehanede, sokakta serserilerin, sıradan insanların insan organlarının adlarını nasıl söylüyorlarsa o şekilde söylendiği bir sıradan bir kitap. Ama nedense bu da insanların çok ilgisini çekiyor. Tamam da yani bunun edebi bir değeri yok. Fakat bu işin para kazandırdığını gören başka birisi de bir Ermeni vatandaş da Kaymak Tabağı adlı bir kitap yazıyor ve bayağı bir para kaldırıyor yani. Bayağı bir para kazanıyor. Fakat bunun Mehmet Rauf'un olmadığı anlaşıldığında resmi takibata uğruyor ve Anadolu'ya bir yerlere kaçıyor. Malumunuz yani, ama bilmeyenler için burada tekrar söylemekte fayda var. Mehmet Rauf'un bu kazanç amacıyla yazdığı bu romandan sonra askerlikle ilişiği kesildiği gibi normal hapishaneye atılamaz subaylar. Denizci olduğu için bir gemide 6 ay hapis cezasına çarptırılıyor. Dolayısıyla bu kaymak tabağı da ikinci örneğimdi kendilerine verdiğim. Fakat herhalde tatmin olmamış olsalar gerek, Atilla Birkiye bunu Radikal Kitap Eki'nde yazdı. Ama üslubuna son derece dikkat ederek, yani eğer bu Halit Ziya'nın çıkarsa basında, edebiyat dünyasında ilk defa söz eden kişi kendisi <laughs> olacak. Ne kazandıracaksa artık. Ama çıkmazsa da çok fazla bir risk almayacak. Yani böyle ortaya karışık, böyle ne şiş yansın ne kebap yansın türünden böyle bir yazı. Şimdi sizlerle paylaşıyorum. Okumak isteyenler durdurup uzun uzun okuyabilirler. Biraz daha büyük yayınlayayım ben onu. Veya arşivden de bulabilir belki. Şimdi böyle bir eserin ayrıca onun olup olmadığını üsluptan, yani stilistik araştırma yaparak da o sonuca varılabilir. Ama bunu bir edebi dile hakim birisi tarafından çevrilmesi lazım. Yani Boşnakça ise, Sırpça ise neyse, edebi dile hakim olmayan birisi bunu yani normal bir tercümanın yapacağı iş değil. Bu zaman, yani o zaman da onlar ekstra para istiyorlar. Yani sadece oraya seyahatle bilmem neyle bitmiyor. Yani bir fantazi gerçekleşecek. Ya bu Halit Ziya'nın çıkmazsa yaptığınız masrafta yanınıza kar kalacak. Bu bir fantazi. Onun için önce bir emin olmak lazım geliyordu. Çünkü Türkiye'deki Halit Ziya konusunda yapılmış en iyi bibliografya Profesör Doktor Ömer Faruk Uyugüzel hocamızla Profesör Doktor Zeynep Kerman'a aitti ve birkaç pürüzüne rağmen bugün hala ihtiyaca cevap veren bir bibliografyadır. Aşılabildiğini zannetmiyorum. Yani orada atlanması mümkün değil. Çünkü Halit Ziya Türkiye'de yaşıyor. Türkiye'de veriyor eserlerini. Birinci derecede öyle bir şey olsa burada olurdu. İkincisi, Nesl-i Ahir gibi bir romanı gazete sayfalarında parça parça yayınlanmış. Tefrika kelimesini bilmeyen dostlarımız da varmış. Onları da burada sevgiyle yad ederek böyle söylüyorum. Tefrika halinde kalmıştı uzun süre. Özgür Yayınlarından bizim çabamızla, yani Alev Hanım'la benim çabamla ortaya konmuştu. Alev Hanım, tabii Alev Hanım'ın ismiyle çıktı. Kontrol ettik, notlandı vesaire. 3 ayrı il ve 5 ayrı kütüphaneden derlendi. Kimisi yırtık, kimisi eksik. Şimdi herkes Alev Hanım'ın bu baskısını da rahatlıkla kullanıyor. Bu da ayıp ama 20 senedir Türkiye'de utanmak yasaklanmış gibi sanki. İnsanlar utanmıyorlar bile. Yani hatta neyse, o konuya da girmeyelim. Nesli Ahir'in konusu Abdülhamit istibdadına, baskısına direnen gençlerden birinin hayatını konu alıyor. Onun bir hocası var. Onun aşkı, direnişi vesairesi en sonunda dayanamayıp intihar ediyor. İntihar etmese bir gün sonra meşrutiyet ilan edilecek. Hareket ordusu İstanbul'a girecek. Ama Halit Ziya'nın bile, yani Halit Ziya'nın bu eserini bile bastıramayıp şeyde kalmış olması tabii ki sebeplerden bir tanesi o. Başka sebepleri de olabilir. Yani üslup yönünden tekrar elden geçirememe veya başka sebepler de olabilir. Bunları kestirebilmek mümkün değil. Diğer eserlerle birebir tek tek karşılaştırmak lazım. Yani şunu demek istiyorum. Eğer para, bu fantazi için para harcanıp edebi bir dille Türkçe çevrilseydi bu Sırpça veya Boşnakça eser, o zaman bunlarla karşılaştırarak belki üslubu benziyor mu benzemiyor mu yoluna gidilebilirdi. Ama bu da çok fazla lüks. Çünkü yapacağımız, hani önümüzde bir sürü iş var yani da biz hali hazırda elimizdekileri yayınlayamamışız. Böyle bir şeyin, fantazinin peşinden koşulmazdı. Yardımımıza Bağlam Yayınlarından kitabı çıkan Fatmagül Demirel yetişti. Kendisini saygıyla selamlıyorum buradan. Onun da 2. Abdülhamit sansürüyle ilgili Bağlam Yayınlarından çıkmış bir kitabı vardı. Ben de kendi Mehmet Rauf'un anılarında sansürden bahsedildiğini söyleyerek karşılıklı kitap teatisinde bulunmuştuk. Sabit Bey'in Cağaloğlu'ndaki bürosunda. Şimdi orası kalmamış galiba, oradan çıkmışlar.
Fatmagül Demirel, Sayın Erol Üyepazarcı'nın, polisiyeyle uğraşan yazar Erol Üyepazarcı'nın bu konuda bilgi sahibi olabileceğini, ona müracaat etmekliğimizi bize söylediler. Biz de yayın evi aracılığıyla Erol Üyepazarcı'nın kapısını çaldık. Erol Üyepazarcı bize bu konuda ayrıntılı bilgi verdi. Gerçekten eser Halit Ziya Uşaklıgil'in değildi ve aynen Kaymak Tavağı adlı eserde olduğu gibi, kitapta olduğu gibi bir Yervant Odyan adlı bir Ermeni vatandaşımıza aitti. Yani bugün şayet bütün bu iletişim imkanlarına, telefon, fax, WhatsApp'lar, sosyal medyalar vesaire, buna rağmen <laughs> akademisyenler sahte bir profesörü <laughs> kendi derneklerinde konuşturuyorlarsa, araştırmadan etmeden bunu yapıyorlarsa, o devirde para kazanmak için Balkanlarda Halit Ziya'ya izafe edilerek bir kitabın satılması gayet mantıklı. Yani para kazanmak isteyen üçkağıtçılar açısından. Bu Yervant Odyan'la ilgili Ararat yayınlarında çok kısa bir bilgi var. Onu sizlerle birazdan yukarıda paylaşıyorum. Onun dışında pek bir bilgimiz yok. Hatta Erol Üyepazarcı bize bu eserin Osmanlıca şeyini, baskısını, hatta ondan fotokopi almaklığımıza izin vererek bize göndermek lütfunda da bulundular. Kendilerine bir daha teşekkür ederiz. Fakat Atilla Birkiye bu defa aradan bir ay 10 gün geçtikten sonra Halit Ziya Uşaklıgil'in eseri bulundu ama diye bir çark eden, tornistan eden bir yazı kaleme aldı. Zaten ilkinde ikircimli konuştuğu için, tam net konuşmadığı için burada işte biz öyle öngörmüştük de bilmem ne. Ama bana yaptıkları baskı, beni ataletle, yani yerinde oturmakla, yerinde durmakla ve harekete geçmemekle suçlarcasına konuşmaları maalesef havada kaldı. Ben haklı çıktım. Hatta ne oluyor diye Profesör Doktor İnci Engin hocamız da <laughs> beni aramışlardı. Ona da durumu kısaca izah eden bir sayfa, bir Word sayfası mektupla, e-posta ile bilgi vermişti bu konuda. Şimdi sevgili dostlar, sevgili gençler, buradan size çıkacak ders şudur. Bu tip konular önünüze geldiğinde emin olmadan kesinlikle harekete geçmeyin. Edebiyatın dıştan incelemesi diye bir şey vardır. Yani bu edebiyat araştırmalarının birinci şartıdır. Yani diyelim ki bir hikaye kitabı kaç defa basılmış, içinde kaç hikaye var, içinden hikaye çıkarılıp eklenmiş mi, yapılmamış mı, bunlar çok önemli. Bunlar çok önemli. Yeri geldikçe bu konulara değineceğim ama bu videoların uzun olup sıkıcı olmaması, uzun olunca sıkıcı oluyor tabii yani. Derse falan giriyor. Böyle parça parça sulandırılmış bir meyve suyundaki vitamin gibi kabul edin. Dıştan incelemesi diye bir şey vardır. Bu dıştan incelemeyi sağlıklı yapmadan, yani konuya hakim olmadan, o alandaki bibliografyaya hakim olmadan böyle atılırsanız, ki ben atılsaydım çok fena şapa oturacaktık. Öyle değil mi? Ama hocalarımızdan edindiğimiz, gördüğümüz temkinli olma tavrı bizi böyle bir hata yapmaktan kurtardı ve özellikle de yayın evi nazarında, onların indinde bizi bilim adamı olduğumuzu, bilim adamı olma yolunda başkalarından çok daha ileride olduğumuzu gösterdi. Bu vesileyle hepinize sağlıklı, güzel günler dilerken, abone olmayanlar için abone olmayı unutmayın, beğenip yorum yapmayı unutmayın ve abone olanlar illa bu videoları paylaşarak ve yorum yaparak etkileşime girmesine yardımcı olun lütfen. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Esen kalın.